Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın iki insanı yüz yüze gelerek sarılması var arkadaşlar. Bakın mutluluktan bir ayağınız havada, bakın sarılma olay var. Sanki kutlama gibi arkadaşlar, balonları şişirilmiş, görüyor musunuz? Yani süslü bir yerde belki bir söz, nişan da olabilir arkadaşlar. Yani birinin size olan sevgisine açıklama yapabilir. Böyle bir durum var. Şurada da bakın yılan kafasını kaldırmış arkadaşlar. Dikkatli olun. Bakın şurada da yatan biri var. Yani biri yatıyor ama ki <clears throat> sizin hayatınıza da burnunu çok sokuyor olarak da çıkmış. Dikkatli olun. Bakın şurada çocuk bir ayak izi var. Minik bebek izi var arkadaşlar. Yani bir başlangıç var sanki. Yeni yürüyen bebeği ayağını görüyorum ben burada. Arkadaşlar dileklerinizi dileyin. <clears throat> Niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun bakalım arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var arkadaşlar. Bakalım. Şurada bakın bir köpek var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Köpek var. Bu sanki mustakil ev var. Burada bakın köpek burada duruyor arkadaşlar. Önünde de bir keçi var. Beyaz keçi böyle. Dostluğunuzu bitirmiş ama inadı yüzünden bitirmiş biri var. Ama sürekli de sizin aklından kalbinden çıkaramıyor arkadaşlar. Sanki burada da bir tacınız var. Bakın tac yani duruyor burada. Bu tac ayağınızı dibinde. Birazcık emek verirseniz tacı da başınıza kaldırarak giyeceksiniz. Adında D harfi insana yorgun böyle yoğun bir şey besliyorsunuz arkadaşlar. Sevgi besliyorsunuz. Sanki bir araya gelememişsiniz gibi de duruyor. Şöyle bakınca kalpler var arkadaşlar. Yani kalple ilgili güzel bir iletişim söz konusu olabilir. Ya ki de kendinize bir şans verme durumunuz olabilir arkadaşlar. Aslında bolluk bereket de geliyor arkadaşlar. Bakın bolluk bir sürü burada hayvanlar var. Bakın şurada C harfi, L harfi, T harfi var. Arkadaşlar olumlu kısmını alın. Bakın şurada kocaman bir A harfi var. Bir başlangıç arkadaşlar. Bir kapı açılışı, bir iş açılışı da olabilir. Bir sürü işiniz yürümeyen biriyseniz. İkilemlerde kaldığınız noktalar var arkadaşlar. Bunlar da ikilemde yani iki karar var. Yani iki insandan danışacaksınız. Bir para kısmetiniz var arkadaşlar. Arka arka parça parça halinde gelecek para kısmetinizi de görüyorum.
Arkadaşlar sağlık açısından bakın omuzunuza, boynunuza bir ağrılar giriyor arkadaşlar. Sinirden de olabilir. Çok da böyle kafanıza taktığınızda olabilir arkadaşlar. Şurada iki insan bakın yüz yüze gelip konuşuyor. Bu iki insan erkek arkadaşlar. Kafasında büyüttüğü bir şeyler var. Onları halletmeye çalışabilir. <clears throat> Arkadaşlar evlilik niyetiyle bir birlikteliğe başladığınız biri var ama bu insan sizden uzaklaşmış. Siz de şaşırıyorsunuz neden böyle oldu diye. Yani evliliğe doğru giderken birdenbire sizden uzaklaştığı gözüküyor. Bu insanlar 20 gün içinde bir iletişiminiz olacak arkadaşlar. Bir buluşma var. Şurada 47 rakamı 45 var arkadaşlar. Bakın 47 45 rakamları var. Bu yaşlardaysanız böyle bir durum var arkadaşlar. Bir buluşma, bir görüşme. Sizinle görüşerek böyle içine derdini size anlatmaya çalışan da biri var arkadaşlar. Burada koşarak biri gidiyor arkadaşlar. Bu kız bakın saçı arkada uçmuş, beyaz bir gömleklerde bir yere gidişi var. Ama karşıda da bunu bekleyen bir sürü insan var arkadaşlar. Sanki bir yerden mazuniyet olarak bir yere geliyor arkadaşlar. Sanki yurt dışına gitmiş gelişi var. Bakın mutluluk da bekleyişiniz var. Sanki burada büyük bir arabayla bekleyişiniz var arkadaşlar. Şurada da böyle görüyor musunuz? Başörtülü bir kadının duaları var. Sürekli dua ediyor kadın. Arkadaşlar baskıda hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Düşündüğünüz fakat ertelediğiniz olayları gerçekleştirmeye çalışabilirsiniz. Arkadaşlar vermeniz gereken kararlar sizi geçmişinizle şu an geleceğiniz ortasında iki tarafa sürüklüyor arkadaşlar. Önemli kararlar bunlar. Arkadaşlar üzerinizdeki baskı durumdan kurtulmanız lazım. Bakın kurtulduğunuzda iki tane yolunuz açılıyor. Yani sıkıntı yaşatan böyle içinizde sıkıntılardan arınmanız lazım. Şurada ikili vakitlerde bakın üçlü vakitlerde bir görüşme var. Yavru fil var arkadaşlar. Yükseleceksiniz, büyüyeceksiniz.
Arkadaşlar bekar biriyseniz birine evlenme kararını, bu siz de olabilirsiniz, alabilirsiniz. Bakın sanki yuvasını kurmuş, mutlu olmaya çalışan bir çiftin de haberini alabilirsiniz. Arkadaşlar bu aralar köklü böyle <clears throat> ileriye dönük, ileriye doğru kararlar alacaksınız arkadaşlar. Gözünüzü karartarak ama mecburum diyorsunuz. Arkadaşlar birini sakladığı sırlarını öğreneceksiniz. Yani size ayrı tavrı, dışarıda ayrı tavır koyan biri var arkadaşlar. Bunun da böyle bir tavrını yani anlayacaksınız. Yani hayatında biri vardır, gizliyordur arkadaşlar. Sanki bir evliliği vardır, bir arkadaşlığı vardır arkadaşlar. Bunu siz yakalıyorsunuz. Çünkü böyle altıncı hisleriniz de çok kuvvetli çıkmış. <clears throat> Arkadaşlar içinizde derdinizi birinden paylaşma içerisindesiniz ama güvenmiyorsunuz. Bir süre yani içinizde saklasanız iyi olur. Çünkü ağzınızdan çıktı.